Zaman sevgili izleyiciler, biz sizin için bir V T R hazırladık. Bakalım bugün size hangi V T R'yi hazırlamışız, izleyelim.
Ayvaz Şef kendi tabiriyle etlere fısıldayan adamın, yani Cüneyt Asan'ın yanındaydı. Bugün ızgaralık etin nasıl seçilmesi gerektiği merak konusuydu. O sordu, Cüneyt Asan yanıtladı.
Evet sevgili izleyiciler, biz şimdi doğru ızgara nasıl yapılır? Doğru pişirme tekniği nasıldır? Hangi bölge ızgaralıktır veya da yüksek ısı, e, düşük ısı, hangi tuz ızgarada kullanılır? Gene Cüneyt abiye soracağım ben, onun bilgilerini alacağız.
Tabii konu bu sefer ızgara artık. Bunun için doğru et almamız gerekiyor. Nasıl doğru et? Hayvanımızın sırt kısmını alıyoruz. Yani şu kısımlarını alıyoruz. Bakın antrikot, kontrafile, bonfile dediğimiz kısımları mutlaka bu kısımlardan alıyoruz. Bonfile, kontrafile, antrikot olan kısımlardır. Antrikot etlerin bence şahıdır, en lezzetlisidir. Neden? İçindeki şu kılcal yağların, yağ hareketlerinin ne kadar çoksa büfteğin içinde o büftek o kadar iyidir. Onun için antrikot her zaman bir numaradır ve içindeki bu yağlı hareketleri mümkün olduğu kadar çok olması gerekiyor.
Izgaralık et tamam ama mangal için hangi eti seçmeliyiz Cüneyt Bey?
Antrikot mutlaka ızgara olmalı. Mutlaka mangal gibi ızgara, özellikle mangal müthiş olur. O güzel ağacın e, kömürün aromasıyla birleşince bomba.
Etin en lezzetli yeri bonfile midir? Genel kanı bu yönde. Siz ne dersiniz Cüneyt Bey?
En büyük özelliklerinden biri etin en yumuşak kısmıdır.
İçinde hiç sinir yok artık.
Ama asla en lezzetli yeri değildir.
Değil.
Sırtın böbrek yatağının altında yatar, hiç çalışmaz, hiçbir işe yaramaz.
Hiçbir işe yaramaz mı?
Yer içer yatar, tembel bir ettir.
Tembeldir ama kaliteli ve pahalı.
Onun için böyle bırakmıştır kendini, onun için en yumuşaktır ama en lezzetli değildir. Ama burada esas olan her zaman ette lezzettir.
Etin profesörü Cüneyt Asan'ın da size bir önerisi var. Etinizi deniz tuzuyla pişirin.
Biraz önce söylediğim gibi Ayvazcığım, deniz tuzu etle en iyi bütünleşen, en iyi sevişen tuzdur.
Etin de tadını kaybettirmeyen.
Aroma olarak müthiştir. Çünkü bu bir tuz gibi değil. Tuz ince yapılmış bir tuz atıyoruz ve tuzun tamamı ette kalıyor. Böyle değil. Bu sadece aromasını ve lezzetini veriyor. O anlamda çok önemli. Bu ızgarayı etlerimizi yağladık, tuzladık, ızgaramıza koyduk. Koyar koymaz da caz diye hemen mühürlenecek. Et mühürlenince ne olacak? Bütün suyu etin içine hapsolacak.
Izgaranın detaylarını öğrendik. Peki et nasıl pişmeli?
Etin suyunu ve kanını yok ediyorsanız eğer, eti ruh olarak yok ediyorsunuz demektir. Size sadece bedeni kalıyor demektir. Bedende hiçbir şey değildir. Çünkü esas olan ruhtur. Daha lezzetli, daha sulu, daha aromalı ve protein değeri sizde kalsın istiyorsanız mümkün olduğu kadar az pişmiş et e, yapmalıyız.
Ayvaz Bey, son kez siz toparlayın. Izgara yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Etiniz pişerken şöyle bastırıyorsunuz. Bakın buradaki dokuyla buradaki doku aynıdır. Bu yavaş yavaş sertleşir ve tamamen şu kısım, yani şu üç parmaktaki pişirme tekniğini orta, iyi veya da az pişmiş olarak ayarlayabilirsiniz. Aklınıza kalsın sevgili izleyiciler.